Herkese merhaba arkadaşlar, ben Cart Curt'tan Ali.
Ben Furkan.
Bugün önümüzde on iki dilim elma var. Bunları altmış saniye içinde en fazla yiyen kazanacak.
Böyle bir yarışma yapalım dedik. Bir aydır video koymuyoruz arkadaşlar.
Evet.
Böyle bir
Ee, bunun e, video koymamamızın nedeni e, biliyorsunuz okulun ikinci dönemi başladı, sınavlar falan derken.
elma yeme yarışması. Antrenmanlar.
Aynen.
Neyse, e, istersen altmış saniye ben açayım buradan. İlk sen başla.
Aynen, aç kardeşim. Ya kanka sen başla be.
Tam taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Niye sen başla. Şimdi e, altmış saniyede önümüzde on iki dilim elma var. altmış saniyede ne kadar yiyebileceksin bakalım. üç, iki, bir. <laughs> Allah'ım. on beş saniye oldu. otuz beş saniye. <laughs> Biliyoruz oğlum. Son beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Evet arkadaşlar, on iki tane vardı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane mi yedin? altı tane yemiş. Bakalım ben kaç tane yiyeceğim. Bekle. Hiç hazır değilim ama.
Ah.
üç, iki, bir, başla.
<laughs> dört oldu. <laughs> Çarpıldı. otuz saniye oldu. <laughs>
Ağzıma sıkabilirim ha.
kırk beş. <laughs> elli beş. elli. Oha. <laughs>
Büyük lan lazım.
Evet arkadaşlar, ee, bu oyunumuzu yine Furkan kazandı. Furkan hep kazanıyor.
Kalkıyorum.
<laughs> on ikiden üç tane kaldı. Yani on tane değil, dokuz tane yemiş. Evet arkadaşım, tebrik ediyorum ben. <laughs> Ee, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi yayınlar.